Artık bakın yoruldum. Şimdi açık konuşuyorum Edward. Evet, videoları komik, güzel ama sadece şablon alman çok saçma. Ve ben tek bir şablon yüzünden yıllarca emek verdiğim hesabım kapatıldı. Biz emek ver- veriyoruz diyeceksin ama ben videolarımda bazen seksen page'e kadar çıkıyor. seksen page zaten normal bir animasyona göre detaylandırılmış bir animasyondur. Onu ve mesela ben Flip mesela nasıl Flip Club'ı öğrenirken beni hiç kimse tebrik etmedi. En küçük başarımda. Ama sen sadece ilk başta fotoğraf koyma an, öğrendiğin için anında tebrik edilmen. Burada sana do- sana doğru bir şey yok. Şu an adalet yok. Onu bahsetmeye çalışıyorum. Ben hani saatlerimi veriyorum. Gerçekten hani yoruluyorum. Atıyorum, izlenmiyor. Sırf bir şablonumda yerle bir oldum. Zaten ekipte de yani unutuldum. Kanal kapandıktan sonra. Anlayacağım şu an yani gerçekten animasyonlarımın hiç mi değeri yok? Bu saatlerin hiç mi değeri yok? Bu yani inanmayan için de al, al sana page. Bu kadar mı değersiz animasyonlarım? Buradan sana doğrudan bir nefret söylemi yok. Sadece artık ben de bir adalet istiyorum. Birazcık animasyonlarıma değer verilmesini istiyorum. Gerçekten yoruluyorum ama ona rağmen neden ben hep haksızlığa uğrayan oluyorum? Yani ben tek bir şablonunda şey oldu. Kapatıldı. Ondan sonra zaten unutuldum. Genel unutuldum. Genel ekip, ekip editlerde yokum. Çoğu şeyde yokum. Doğrudan bir söyle, söylenti barınmıyor Edward. Sadece artık ben de adalet istiyorum. Ben emeklerimin karşılığını istiyorum. Yani doğrudan bir nefret söylemi yok. Sadece ben de hani adalet mi, emeklerimin karşılığını istiyorum.